Birinci örneğimiz. Örnek. Diyelim ki arkadaşlar bizim bir üçgenimiz var. Burada bir A, B, C üçgeni olsun. Burası arkadaşlar doksan derece olarak verilsin. Bu da bizim yüksekliğimiz olsun. Burası H noktası olarak verilsin. Buradan bir çizgi çiziyorum. Buraya bir açıortay yazıyorum arkadaşlar. iki birim burası, iki birim burası, dört birim burası. X nedir diye arkadaşlar soralım. Burası E noktası. İç açıortay var içerisinde. Fakat sorumuzda bizim öğrendiğimiz iç açıortay meselesinden başka bir şey var. Başka bir şey yapacağız yani. Evet, hadi bakalım. doksan derecemiz var. Şöyle bir tekrar dikliğimiz var. doksan derece. Burası açıortay olmuş. A, B, C, D. X'in değeri nedir? Burası da E noktası. on birim, altı birim şeklinde olsun. Evet.
Hocam net göremiyorum.
Net göremiyor musun? Şöyle böyle yapalım.
Yine net değil ama.
Net değil mi? Bir şöyle yapalım o zaman. Ne yapalım, ne yapalım? Evet. Nasıl yapalım? Niye net değil? Böyle bulanık mı yoksa karıncalanmış mı?
Bulanık. Ha, şimdi geldi galiba. Evet, şimdi geldi.
Tamam. Gelir gelir. Bağlantı başlangıçta şey oluyor da sonra düzeliyor. Evet. Evet, evet, evet. Ee, Yiğit'ciğim verdiğim cevap değil. Şekilleri çizin arkadaşlar. Şekilleri çizelim. Ben çözümleri yapayım. Sizler de takip edin. Bu adam bunları nasıl düşünüyor diye bir kendinize sorun. Demek ki bunlar çözülebiliyor. Ama bir şeyleri düşünmek lazım. Burada açıortayın oranlama özelliğini arkadaşlar direkt kullanamıyoruz. Kullanamadığımız için de böyle bir durum yapmak durumunda kalıyoruz.
Evet. Remzi, seninki de hatalı oldu. Yiğit'le aynı cevap verdiniz. Mesela x'in değeri iki olsaydı, iki desi diyorsunuz ya, iki olursa burası iki eşit parça olduğu için, burası da iki eşit parça olduğu için bununla bunun aynı olması gerekir. Bunların aynı olmasından dolayı da burası ikizkenar bir üçgen olur. Burası doksan derece olursa olmaz. Hatalı oluyor yani. ikiden büyük olması lazım cevabı yani mutlaka. iki olmaz. Evet, şekilleri çizdiysek bakalım arkadaşlar, takip edelim, herkes görsün. Şimdi burada ne düşüneceğiz? Biz açıortay konusunu gördük. Açıortayda ne vardı? Demiştik ki bunun bunu oranı x'in iki oranı eşittir. Fakat biz şu sayıların arasındaki oranı arkadaşlar şu anda bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de direkt orantı yazmamızın bir anlamı yok. Çünkü sayısal anlamda bir şey bulamayacağız. Demek ki burada açıortayın başka bir şeyini kullanacağız. Neyi kullanacağız arkadaşlar? En basit özelliğini aslında. Neyi? Bakın burası iki tane eş açı. O zaman başlıyorum. Diyorum ki buna alfa dersem burası da alfa olur. Değil mi? Alfa alfa yazdım. Bakın burası da arkadaşlar bir tane beta yazıyorum. Dolayısıyla hemen yana söyleyelim. İki tane alfa artı bir tane beta eşittir. Ne oluyor? doksan derece oluyor. iki alfa artı beta doksan derece oldu. Peki sizce şu köşemdeki açı ne olur? Biri söylemek isterse söylesin bakalım. Bu köşeye ben hangi değeri yazacağım? iki alfa ile bir beta'nın toplamı doksan dereceymiş. Bakın burası arkadaşlar
Beta.
çok güzel. Beta. Mükemmel. Burası beta oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bana şu açının da ne olduğunu söyleyebilir misiniz gençler? Bu açı ne eşittir?
Alfa artı beta.
Alfa artı beta. Bravo Alperen. Şimdi burası alfa artı beta olduğuna göre bakıyoruz. Herkes takip etsin. Şurada gördüğünüz A E C üçgenine bakarsanız eğer A E C üçgeni. Burası gördüğünüz gibi bakın alfa artı beta, alfa artı beta oluyor. İkizkenar üçgenin bilgisi var burada. Diyor ki açılarımız aynı. O zaman burası altı ise burası ne olur? altı olur.
altıyı bulduk ama hala sorunun cevabı çıkmadı. X'in bulunması için arkadaşlar bizim güzel bir bağıntımız vardı. Adı neydi? Öklit bağıntısı. Öklit bağıntılarından birini arkadaşlar şimdi kullanacağız. Bakalım kim hatırlıyor? Ne diyeceğiz burada arkadaşlar? Dikten dik indiği için değil mi? altının karesi eşittir. altının karesi eşittir. dört çarpı tamamı olması lazım. dört çarpı tamamı altı artı x on. X'in değeri buradan arkadaşlar karşınıza üç birim çıktı. Evet, şimdi bunu güzelce arkadaşlar anlaya anlaya defterinize yazın. Alfa alfa ile başladık. Buraya beta'yı bulduk. Sonra arkadaşlar bu soruda Öklit bağıntısı var. Yani zaten şunu fark etmeniz gerekiyor. Dikten dik inince bizim temel manada Öklit bağıntısı hatırlamamız gerekiyor. Şekil zaten tam çizilmiş. Sizin burada kenar bulmanız lazım. Kenarı açıortaydan bulamıyorsanız eğer demek ki açılardan yararlanıp bulmanız gerekiyor. Evet, hadi bakalım. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar. İkinci sorumuz birlikte şimdi bakalım. Şimdi bu sorumuzda bize ne anlatmış, ne göstermiş? Gördüğünüz gibi burada on var, burada altı birim var. Ha, demek ki ben şurayı biliyorum. Neydi arkadaşlar bu? altı, sekiz, on dediğimiz üçgen. Yani dik üçgenlerin en çok kullanılan tanesi oluyor. on, burası altı, burası da ne oldu? sekiz oldu. Burası sekiz ama bize sorduğu şey ne arkadaşlar? Buradaki x değeri. Şimdi ben bunu nasıl bulacağım? Önce şunu yapayım. Öncelikle arkadaşlar bizim burada bir açıortayımız var. Gördüğünüz gibi. Burası on ve burası altı verildiği için ben oranlama kuralını kullanarak şu parçaları ayrı ayrı bulabilirim. Hadi bulalım. Ne yapıyoruz? onu altıya bölersek ne olur arkadaşlar? beş bölü üç olur.
O zaman ben buraya beş K yazarsam burası ne olması gerekir? üç K olması gerekir. Anlaşıldı? on bölü altı beş K bölü üç K olur. Dolayısıyla demek ki sekiz birimlik uzunluğumuzun sekiz birimlik uzunluğumuzun değeri sekiz K oluyormuş. Demek ki K buradan bir geliyor. K'nın değerinin bir gelmesinden dolayı burası üç birim oluyor. Bu da beş birim çıkıyor. He, şimdi ne oldu? C E uzunluğumuz ile A E uzunluğumuzun boyu biliniyor artık. Ne oldu? üçe beş. Aynı öyle Remzi. Sorunun cevabını bulmuş Remzi. Güzel. Aferin. Şimdi gelelim X'in değerini bulmaya. X'in değerini nasıl bulacağız? Hemen görüyoruz arkadaşlar. Lütfen takip edin. Şu an yaptığımız şey benzerlikte yaptığımız mesele. Nedir efendim? doksan burası, çizgi burası ise ben bu açıya bir nokta koyuyorum. Nokta. Dolayısıyla burası da ne oldu arkadaşlar? Ters açı olduğu için yine nokta oldu. doksan çizgi, o zaman burası tekrar ne olması gerekir? Nokta. Yazdık mı? Yazdık. doksan çizgi nokta. doksan çizgi tekrar ne geldi? Nokta geldi. Dolayısıyla gördüğünüz gibi arkadaşlar şu üçgenimiz nokta nokta olduğu için ikizkenar çıktı. Dolayısıyla x'in değeri karşınıza kaç geldi arkadaşlar? beş geldi. Açıları yazdık. Bakın benzerlik yapar gibi gösterdik ama sorunun cevabını benzerlikten bulmadık. İkizkenar üçgen çıktı açılardan dolayı biz de onu kullanmış olduk sevgili gençler. Evet. A, B, C burası arkadaşlar bir D noktası olsun. Burası da bir açıortay olsun. Şurası kırk beş derece olarak belirsin. Burası desin ki dört birim, x'in değeri ne kadardır diye sorsun. Haydi bakalım.
Evet, Hamit Mert'ten hemen doğru cevap geldi. Aferin Hamit Mert. Hamit Mert. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar buradaki diyor ki bize A B C dik üçgen. Bakın orada yine dik üçgenimiz var. dört burası, X burası R'ymiş arkadaşlar. İki çözüm var aslında bunun. Bunlardan biri şu arkadaşlar. doksan kırk beş kırk beş üçgeninin özelliği şuydu. Ben buraya A yazarsam burası yine A olur. Burası da A kök iki şeklinde bir değer gelir demiştik. Şimdi dolayısıyla ben bu iki kenar arasındaki oranı arkadaşlar biliyorum. Bildiğim için de diyorum ki A bölü A kök iki eşittir dört bölü x olması gerekir. dört bölü x olur. A'lar sadeleşir. Burada bir kalır. X'in değeri karşımıza dört kök iki çıkar. X'in değeri dört kök iki olur. Böyle yapabileceğiniz gibi arkadaşlar şunu da kullanabilirsiniz. Dersiniz ki benim buradaki üçgenimin, şu gördüğünüz üçgenin şu yüksekliğin değeri dört birimmiş. O zaman şu yüksekliğin değeri de yine ne olur?
dört birim olur. Çünkü neydi açıortayın? Açıortayın kollara olan uzaklığı birbirine eşittir demiştik. Şurada arkadaşlar o güzel üçgen tekrar geldi. doksan, kırk beş, burası arkadaşlar kırk beş derece oldu. dört, dört, x'in değeri buradan yine dört kök iki çıktı. İsteyen oranlama işlemiyle bulabilir. İsteyen oradan yüksekliği çizer, yine gösterebilir sevgili arkadaşlar. Evet. Bakın burada aynı. Burada da yine şu açıortayınızdan kaynaklı şu yüksekliği buraya çizebilirsiniz. Olur. Ama bakın burada o zaman bir denklem kurmanız gerekecek. Onun yerine üçe beş olunca ne diyoruz? üç K'ya beş K diyoruz. Hadi bakalım. üç K'ya beş K deyip ona göre işlem yapıyoruz. Evet, hadi bakalım gençler. Olmadı. Ramzi. üç burası arkadaşlar, beş burası ise buraya ben üç K, buraya da beş K yazabilirim sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bir dik üçgenin hipotenüsü beş K, bir dik kenarı dört K ise şurası arkadaşlar ne olması gerekir? Değil mi? üç, dört, beş. Evet gençler, cevabımız doğru şimdi. üç kök beş gelecek cevabı. üç K, beş K olduğu için burası dört K oluyor. dört K'nın değeri karşınıza sekiz geldiği için K değeri buradan iki çıkıyor. Ve burası arkadaşlar altı, burası da yine on oluyor. Yani kısaca bu üçgen neymiş? altı, sekiz, onmuş. Bize verdiği bilgi bu. Peki x'in değerini nereden bulacağız? Şu üçgende Pisagor bağıntısı yapıyoruz. X'in karesi eşittir diyoruz. üçün karesi artı altının karesi. üçün karesi artı altının karesi oluyor. X'in karesi karşınıza kırk beş geliyor. X'in değeri de buradan üç kök beş oluyor. Anlaşıldı? üç kök beş.
Evet, K noktası işte çemberin merkezi olarak arkadaşlar gösterilmiş. Burası olsun efendim. üç K olsun. Burası da sevgili arkadaşlar desin ki bize beş K şeklinde verilsin. Sorumuz şöyle. Bize diyor ki arkadaşlar A C uzunluğu eşittir on beş birim ise çevre A B C nedir diye arkadaşlar soruyor. A C uzunluğu on beş birim ise A B C üçgeninin çevresi nedir diye soruyor. İçte çemberin merkezi neydi arkadaşlar? Bir üçgendeki iç açı ortayların kesiştiği yer. Yani bizim açı ortaylarımız buradan geçmek zorunda.
Hocam ben cevap gönderdim ama yanlış. Dur, yanlış.
Evet. Çok az oldu. Daha fazla olması lazım.
Çevre A B C yani on beş artı burası artı burası nedir diye soruyor. İç teğet çemberin merkezi dediğimiz şey sevgili arkadaşlar. Evet Remzi ne oluyor bakalım. on beş yirmi. on beş yirmi. Bir beş de arttırman lazım sanki Remzi'ciğim. Bakayım ben. on beş olursa beş katı. yirmi beş, on beş artı yirmi beş. Cevabınız kırk. Bakalım beraber, hep beraber görelim arkadaşlar. Şimdi K noktası iç teğet çemberin merkezi ise arkadaşlar, o zaman K'dan geçen bu çizgimiz bir açıortay olmalı. A'dan ve K'dan geçen bu çizgimiz bir açıortay olmalı. C'den ve K'dan geçen bu çizgimiz bir açıortay olmalı. Yani size burada arkadaşlar bu bilgiyi şu ifade veriyor. K noktası iç teğet çemberin merkezi ise o zaman açıortaylarınızın K'dan geçiyor olması lazım. Çizmek zorunda değil. Biz çizdik. Şimdi kullanıyoruz. Hep beraber bakalım. Açıortayın burada oranlama özelliğini kullanacağız. Nasıl efendim bakalım. üç K'ya beş K ise üç X dersem ne olur? beş X. Evet. Açıortay gördüğünüzde üçe beş oran var. üçe beş. üç X, beş X. Bakın aynı şey diğer tarafta var. Ama X, X yazmayacağım. Ne yazacağım? üç K beş K olduğu için üç Y burası beş Y yazacağım. Anlaşıldı? üçe beş yazdım. Şimdi bana V'lerini ve X'lerini buluyorum. Söylüyorum. A C'mizin boyu ne kadarmış? on beşmiş. Demek ki üç X artı üç Y eşittir on beş. X artı Y eşittir üçe bölerseniz beş. Tamam. Şimdi bana ne lazım? Çevre. Çevreyi toplarsanız eğer beş X artı üç X daha sekiz X artı üç Y artı sekiz Y oldu. Yani çevremizin değeri sekiz X artı sekiz Y oluyor. Dolayısıyla sekiz çarpı beşten karşınıza kırk çıkıyor.
Hocam
Efendim arkadaşlar.
var ya, ben cevabı bulmaya çok yaklaşmıştım yazarken. Küçük bir yere atlamışım sadece. Çok kızıyorum kendime.
Olabilir. Dikkatli olmak lazım.